Eden kişilerin isimlerini yazan belgeler, kapının kenarına Roma dönemine tarihlenen sütunlar, sütun başlıkları. Ama kapıya Osmanlı döneminde adını veren, içeri girdiğiniz zaman içeride sizi karşılayan şehrin Yeni Kapı Mevlevi Hanesi. Yani uzun lafın kısası, bu kitapla İstanbul surlarını adım adım gezmelisiniz. Bu kapılardan içeri girmelisiniz. Ve girdiğiniz zaman, sağa sola baktığınız zaman bakın burçlar sizi bekliyor. Bu burçlara tırmanıp buralardan şehri yukarıdan görmelisiniz. Bu aralara girmeli. Surun birinci duvarları, ikinci duvarları, üçüncü burç surları, aralardaki seyirdim yolları, aralardaki dendanları takip etmelisiniz. Buralarda size anlatan ikinci Mahmut döneminde yapılan şehir sur karakolları hala bu kapıları beklemeye ve sizleri bu görmüş olduğunuz buram buram tarih kokan ortamlara davet etmeye devam ediyor. Payitahtın kapılarıyla İstanbul'u yeniden keşfetmeye var mısınız? İstanbul surları ve kapıları aslında şehrin şahitleri. Şehre giren çıkan tarihten bu yana herkes onlar gördü, herkes onlar bildi. Halbuki İstanbul tarihi deyince camileri, kiliseleri, hanları, kervansarayları hepsini merak ettik, hepsini inceledik, ziyaret ettik. İhmal ettiğimiz en önemlisiydi surlar ve kapılardı. İşte bu ihmalimizi telafi etmek için üzerinde yirmi beş yıldır çalıştığım bu kitabı ilk kez sizinle buluşturmanın keyfini yaşıyorum. Şu arkamdaki kapıya bakar mısınız? Bu kapı Mevlevihane kapı. Evet, ismini Osmanlı vermiş. Halbuki bu kapı Roma İmparatorluğu'ndan kalma en az iki bin yıllık bir kapı. Bakıyorsunuz kapının tepesinde Roma dönemine tarihlenen kitabeler. Kapının sövesinde Haçlı Roma dönemine ait yazıtlama olarak Romalıların Fatih fethedemesin diye yaptığı haçlar var. Bunlar şehrin Hristiyan Roma dönemine ait tılsımları. Ama aynı taşların üzerinde Osmanlıların kondurduğu bir takım dualar var. Vefkler var, Mührü Süleymanlar var. Yani medeniyetler, kültürler, inançlar burada iç içe geçmiş. Devam ediyorsunuz karşı tarafa. Şehrin en önünde hendek var. Şu an sebze bahçesi olarak kullanılan. Hendeğin arkasında dört metre, onun arkasında on metre, onun arkasında on altı metre var. on altı metrelik surların üzerinde yirmişer metrelik burçlar var. Ve bunların tamamını aşabilirse eğer Osmanlı, o zaman ancak içeri girebiliyordu. Ve bin dört yüz elli üç yılının yirmi dokuz Mayıs sabahı